Pardon. Herkes buraya bakabilir mi lütfen? Bir duyuru yapacağım. Lütfen dikkatle dinleyin. Bugün birliğimiz sınırları içerisinde olası bir salgın vakası tespit edildi. Bu yüzden karantina durumu uygulanacak. Lütfen dinleyin. Karantina süresince alaya giriş çıkışlar donduruldu. Umarım bu durum kısa sürer ve iyi neticelenir. Ne var ki bir sonuç alınana kadar hepiniz burada bizim misafirimiz olacaksınız.
Ne yani, burada hapis miyiz hepimiz?
Hapis değil beyefendi, misafirimizsiniz.
Eh iyi de eve gitmemiz lazım. Bekleyenlerimiz var.
Üzgünüm hanımefendi ama olay bizim kontrolümüzden çıktı. Biz de Sağlık Bakanlığı'ndan gelen görevlilerin talimatlarına uyuyoruz. Bu süre içerisinde e, tüm ihtiyaçlarınız bizim tarafımızdan karşılanacak.
Deniz abla ne salgını bu?
Gerekli açıklamayı alay komutanımız yapacak Fato.
Neler oluyor Hamza?
Vallahi ben de anlamadım Lizim. Hayır olur inşallah.
Hepinize anlayışınız için teşekkür ederim.
Şşt. Ne bunlar lan böyle?
Karantina görevlileri.
Uy, yakacaklar ula hepimizi.
Şşt, ne diyorsun lan, ne yakması?
Ula uşağım, televizyonda gördüm daha. Hastalanan hayvanları yakıyorlarmış.
Lan, saçma sapan konuşma. Milleti korkutma şimdi.
Arkadaşlar kendi aranızda konuşmayın.
Komutanım ne olacak şimdi bize?
Sağlık taraması yapıp duruma bakacaklar.
Ulan siz de duydunuz. Yakacaklar dedi, yakacaklar dedi.
Bakacaklar dedi, bakacaklar. Allah'ın cezası. Neremle dinliyorsun?
Panik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Hastalığın bir çaresi var. E kaldı ki kuş gribi olup olmadığı belli değil. Yani altı üstü bir iğne olacaksınız, hepsi bu.
Ne? İğne mi?
Ya ne ödlek adamlarsınız siz be. Lan alt tarafı bir iğne be.
Başçavuşum Ahmet, iğne deyip durmayın. Fena oluyorum. Tüylerim tiken tiken oldu.
Komutanım, komutanım. Ben hiç korkmuyorum iğneden.
Aferin sana Vedat.
E, hava değişimi vereceksiniz değil mi komutanım?
Allah cezanı vermesin Vedat diyorum. Başka bir şey demiyorum. Heh.
İçeride evcil hayvan var mı?
Bildiğim kadarıyla yok. Ama bir tek tertip var. Yani alayda dolaşan bir köpek.
Kontrol etmemiz lazım. Hayvanı yakalatıp getirtebilir misiniz?
Tabii. Vedat, Seyfi, Cemal.
Emredin komutanım.
Tertibi bulup getirin çocuklar hadi.
Emredersiniz komutanım.
Kadri abi! Kadri abi!
Ya hadi çabuk olun, geç kaldım vallahi. Levent Üsteğmen'den fırça yiyeceğim hadi.
Fırça yeme Kadir abi, çok güzel nevale aldım, onlardan yersin.
Ne bunlar böyle, gene doldurmuşsunuz poşetleri.
Ya bunlar masa örtüsü falan ama benim de var ya bir kangal sucuk var.
Ya Kadri abi bu var ya yedi yedi doymadı, bütün paramızı gitti kebapçılara atırdı be.
Daha hala da yemeği düşünüyor değil mi bu?
O ne lan?
Ne oluyor be? Daha var bu insanlar burada.
Ben de anlamadım vallahi.
Kuş gribi olduğu doğru mu?
Hanımefendi askeri bölgeden uzaklaşın lütfen.
Ne zaman açıklama yapılacak?
Beyefendi lütfen uzaklaşın.
Pardon. Bu kim la? Bizim bölüğün askeri değil bu.
Selamünaleyküm birader. İçeri girecektik biz.
Giremezsiniz. Alaya giriş çıkışlar kapatıldı.
Nasıl giremezsiniz ya? Biz elli altıncı alayın askerleriyiz.
Burada mı askersiniz?
Yok, aslında biz Truva ordusunun askerleriyiz. Bu da Brad Pitt. Ziyarete geldik sizi. Ya açsana buradayım kapıyı.
Alay karantinaya alındı arkadaşım. Alaya giriş çıkış yasak.
Nasıl yani? Ne halt edeceğiz biz? Dışarıda mı kalacağız bile?
Siz burada bekleyin, ben bir telefon edip sorayım.
Ah! Ne oluyor be? La oğlum giremezsiniz diyor. Ne zorluyorsunuz ya? Yürüyün gidelim işte.
Nereye?
Ya biz geldik mi geldik. İçeri almadılar mı? Almadılar. Daha ne zorluyorsunuz ya? Ne güzel dışarıdayız. Yürüyün gezelim.
Doğru diyor valla.
Ya karantina falan dedi. Çavuşu bekleseydik.
Ya yürü Kadir abi yürü. Uyandırma keresi bulandırma denizi demişler. Yürü.
Ya.
Oo, arada bulasın şimdi tertibi yani.
Bunca adamı görünce kaçıp saklanmıştır. Tertip gel yavrum gel.
Tertip kaç yavrum kaç.
Lazio ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne edeyim şu an? Kendi elimize teslim edelim tertibi.
Doğru söylüyor. Ya bir şey yaparlarsa?
Ne bileyim abi, yapmazlar herhalde. Tertip.
Beyler ne yapıyorsunuz burada?
Aa, Tosun ne haber oğlum? Nasıl oldu?
Daha iyiyim daha iyi. İşte biraz midem bulanıyor hafiften.
Beyler geçmiş olsun. Ah, seni de mi yatırdılar Ferit?
Hı hı. Ne dedi ula doktor? Elecek misiniz? Uy, ne vuruyorsunuz ula?
Dışarıda ne oluyor?
Yok bir şey paşam. Birileri geldi işte öyle salgın mı var diye bakıyorlar.
Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım?
Ee, şey Melek hemşirem, tertibi arıyoruz. İçeriye mi dur?
Ya ne laf anlamaz şeysiniz siz ya. Ya bütün olay karantina altına alındı. Siz hala işin gırgırındasınız. Hadi gidin bakayım buradan.
Şşt, iyileşeceksiniz oğlum, merak etmeyin ha.
Ee, nasıl oldunuz beyler?
Benim midem bulanıyor hala.
Benim de her yerim ağrıyor. Kollarım bacaklarım kopacak gibi.
Vallahi hemşire hanım boşu boşuna tutuyorsunuz beni burada. Benim hiçbir şeyim yok.
Yine de bir süre burada kalsan iyi olur. En azından şu test sonuçları bir gelsin.
Of ya.
Ee, ya sen Ferit?
İyiyim.
Hiç iyi görünmüyorsun ama. Ya en azından neyin olduğunu söyle, ona göre biz de bir tedbir alalım.
Sen tedbirini aldın zaten. Uzak dur da sana da bulaşmasın.
Ne yapacağız şimdi Hamza?
Bekleyeceğiz balım. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Ya gerçekten hastalık varsa?
Ya babacanlar, ee, baba kızlar. Ya hastalık varsa çaresi de var. Ha? Değil mi? Hem Atatürk bile ne demiş? Beni Türk hekimlerine emanet et. Demiş mi dememiş mi?
İyi ama o zaman kuş gribi yokmuş.
Hı. Canım ne kuş gribi canım şimdi? Nereden çıkarıyorsunuz ya? Böyle grip garip konuşma ya.
Görevliler konuşurken duydum.
Yanlış duymuşsun. Velvele yapma Suzi. Yok öyle bir şey. Hayret bir şey. Kardeşim diyelim ki oldu. Hadi olmaz ya. Hadi diyelim ki oldu. Ya babacanlar bakın. Dert veren Allah dermanını da verir. Ya bak bu sayede ne güzel hep beraber oturuyoruz değil mi? Vallahi kağıt olsa pişti oynardık ha. <laughs>
Yapma Hamza. Moral vermeye çalışıyorsun ama hiç sırası değil.
Oo, ne bu böyle canım karamsar karamsar. Şş, vallahi hepinizin üstüne sanki ölü toprağa serpilmiş ya. Bak herkes öyle ha. Ya şş, babacanlar, teyzecanlar, amcacanlar. Ya bir toparlanın ya. Bakın hepiniz sevdiklerinizin yanındasınız. Göz göze kol kolasınız. Var mı bundan ötesi be? Ha? Ya bir şey olsa bile bakın sevdiğinizin yanında olacak. Ya hayat dediğin öyle sevmekten başka nedir ki? Yemin ediyorum ucunda ölüm bile olsa benim için rahat. Çünkü benim sevdiğim yanımda. Gerisi yalan. Değil mi Liz?
Canım benim.
Hmm. Dikkat!
Oturun, oturun. Kızım ben sana zırt pırt alaya gelme dememiş miydim?
Özür dilerim baba.
Annenin yüreğine inmiştir. Niye geliyorsun buralara? Git dolaş arkadaşlarınla. Bak kapalı kaldım burada.
Olsun. Dışarıda olsaydım aklım sende kalacaktı. İyi ki buradayım.
Komutanım, bir açıklama yapacak mısınız?
Herkes başka bir şey söylüyor. Neye inanacağımızı şaşırdık.
Haklısınız. Sizi habersiz bıraktığım için özür dilerim ama bu olaylar bizi de sersemletti.
Kuş gribi diyorlar, doğru mu?
Ee, hayır.
Sizi yanıltmak istemem. Ama kesin bir şey yok. Ancak kuş gribinden şüpheleniyor. En geç yarına kadar kesin sonuçlar elimize geçecek.
Ya gerçekten kuş gribi ise?
Ee, asker oğlunuz mu?
Evet, kendim için değil zaten, onun için endişeleniyorum.
Bakın, bu da benim kızım. Ben de korkuyorum. Ama inşallah korkulan başımıza gelmez. Devlet gerekeni her halükarda yapacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Asker, konuşmanı duydum. Aferin sana. Kızım dahil buradaki herkes sana emanet.
Emredersiniz komutanım.